Mekke'nin en zengin ailesinin efradıydı. O kadar kendine bakım yapardı ki Mekke sokaklarındaki kızlar onun geçtiği yollara güller serperdi. En güzel kokuları sürünür, en güzel elbiseleri giyerdi. O kadar güzel vecihi vardı ki onun simasını gören Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anardı. Çünkü vecihi Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzeriydi. Bu kişi İslam'ın ilk muallimi olacak. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah ve Resulü için bütün mal servetten fedakarlık yapacaktı. Musab bin Umeyr radıyallahu anh. İslam'ın ilk Müslüman olanlarından, İslam'ın ilk bedel ödeyenlerinden. Ailesi onun Müslüman olduğunu öğrenince ona işkenceler ettiler. Onu hücreye kapattılar ve zulmetmeye başladılar. Aç bıraktılar ve bütün malından, mirastan onu men edeceklerini söylediler. Buna rağmen yine de ben Muhammed'in dininden sallallahu aleyhi ve sellemin dönmem dedi. Ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emri ile Medine'ye ilk muallim olarak tayin edilecekti. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh ve Bedir Savaşı'na katılacak. 625'te Uhud Savaşı'nda sancaktarı taşıyacaktı. İşte Uhud Savaşı gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kutsal görevinde bayrağı taşıdığı vakit miğferi giydiğinde adeta Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın simasını andırdığı için Resulullah'a çok benziyordu. İbn-i Kami'a azılı müşrik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmek için hep Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı arıyor, onu öldürme planını yapıyordu. Ve İbn-i Kami'a Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ı gördüğü vakit sancaktar ile beraber sancağı tuttuğu eline bir kılıç darbesi indiriyor, sağ elini kesiyor. Ardından Mus'ab sol eliyle o sancağı tutuyor. Ardından İbn-i Kami'a sol elini de kesiyor ve bu kez Mus'ab bin Umeyr yere çöküyor, göğsüyle bayrağı yine taşımaya çalışıyor. Ve en sonunda bir mızrak darbesiyle İbn-i Kami'a Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ı şehit ediyor. Ardından bir melek Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ın suretine girerek o bayrağı taşımaya devam ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mus'ab'ın şehit olduğunu nasıl anlıyor? Onun suretine giren melek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ey Mus'ab ileri yürü dediği vakit Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme melek dönüp bakınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözlerinden yaşlar akıyor ve Mus'ab şehit düştü diyor.
Mus'ab bin Ümeyr'in İslam tarihinde birçok yerde bedel ödediği ve insanlık tarihinde en önemli iz bırakacak üstün sahabelerinden biridir. Ve ileri zamanlarda Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh artık sahabelerin zenginleştiği, Müslümanların dünya açısından zengin olduğu dönemlerde oğlu kendisine güzel bir ziyafet yemeği sunduğu vakit gözlerinden yaşlar akıyor. Oğlum diyor, bizler bu davada Mus'ab bin Umeyr gibi insanların aile fertlerinden, mallarından, dünyanın zevk ve şatafatından vazgeçip de yoksul açlıkla öldüğü bir dünyada korkarım ki Allah bizim ahirette vereceği mükafatımızı bu dünyada vermiştir. Ve her yemeği yediği vakit bu üzüntüden ağlıyorlardı. Musab bin Umeyr radıyallahu anh şehit olduğu vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu kefenlemek için emrettiriyor. Fakat Musab'ı kefenleyecek tam bir kefen bile bulamıyorlar. Kefeni örttükleri vakit başı tamamını kapsıyor. Bu sefer ayak tarafı açık kalıyor. Ayağını örttükleri zaman baş tarafı açık kalıyor. Ve en sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar, ya Resulallah kefen yetmiyor dedikleri vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başını kefen ile örtün, ayaklarını da güzel kokulu otlar ile kapatın buyuruyor. Selam olsun Musab bin Umeyr'e, İslam'ın ilk muallimi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uğrunda Allah ve Resulü için şehit olup Allah ve Resulü için açlık çeken ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu bu şekilde methedecek nice insanlar vardır ki onlar Allah rızası için dünya menfaatini, dünyanın şatafatını terk edip açlığı tercih etmişlerdir. Selam olsun Musab bin Umeyr radıyallahu anh'a ve Uhud şehitlerine.